Arkadaşlar ben Kenan, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar üzücü bir video ile karşınızdayım. Neden diye soracaklarınız vardır. Arkadaşlar benim hesabım çalındı. Yani adam giriyordu ikide bir arkadaşlar. Ben de dayanamadım. Çünkü adam her zaman giriyor. Yani bıkmadan bıkmadan hep giriyor. Yani benim de yapacak bir şeyim kalmadı. O yüzden arkadaşlar hesaba son vermeye başvurdum ve verileri temizledim. Ve şu anlık arkadaşımın verdiği kalıcı olacak. Bu hesap bende kalıcı olacak. Bu hesap da Gmail'e bağlı. İnşallah bu çalınmaz. <laughs> Bu çalınmazsa arkadaş, bu çalınırsa arkadaşlar benim şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu anda arkadaşımın ismi Sami. Yani arkadaşımın arkadaşı. Benim Sami diye bir arkadaşım yok ama benim arkadaşımın arkadaşı vermiş arkadaşıma. Arkadaşım da bana verdi. Ondan sonra işte arkadaşlar şu anda çıkış yapamayacağım çünkü yani Gmail'im görünecek. O yüzden göstermek istemiyorum Gmail'im. Şu anlık böyle bir hesaptayım. Şöyle şunu çifte belada yapalım. Biraz maç atacağım. Az önce bir tane kutu açtım. Şu büyük kutuyu açtım. İçinden Jacky çıktı. Spike var. Spike var hesabın içinde. Nani'si var. Gale'ı var. Bibi'si var. 20 rütbe. Bu şekilde şu anlık hesap. Bana 4000 kupada verildi. Ben 5000 kupaya kastım dün. Ben hızlı kupa kasıyorum. Çünkü neden diye sorarsanız bana fazla savaşçılı şey verildi. Ben hepsinden tek tek kasıyorum. Şimdi Barley'i belki 15 rütbeye getiririm. Öyle falan bir şeyler yaparım şimdi. Şimdi biraz Jacky ile oynayalım diyorum. Jacky'yi zaten çıkartmışken birkaç el maç atalım. Ya da bakalım görevlerimiz kiminleymiş. Poco ile 3 maç kazanmış. Poco ile mi girsek? Yok da Rico ile 15 düşman yok etmiş. Kaç? 500 mü veriyor bu bakalım. 250 veriyormuş, tamam. 250 iyi olur. Hadi bakalım biraz düşman yok edelim o zaman. Toprak da bu arada arkadaşlar hesabını 10.000 kupaya çıkarttı. Öldürdüm. Spike olması benim için çok güzel oldu. Çok sevindim Spike olmasına. Bir dakika. Öleceğim. Bamstar mı? Şöyle vuracağım biraz. Aa, otomatik basma ya. Şunu bir alayım. Gel.
Gems diye hesabım işte şu anda yok abi elimde. Yani bomboş kaldı hesap şu anlık. Hiçbir şey yapamıyorum bakın. O hesap kaldı bomboş. Adamın oldu hesap artık yani. Adam da çok sevinmiştir. 12.000 kupalık hesaptı. 12.000 kupaya çıkarmıştım. Ama gitti. Artık elimizde değil. Güzel hesabım. Tekrar oynayacağım. Çok güzel bir hesaptı ya. Çünkü yani onunla çok fazla kupa kasıyordum ben. 27 karakteri vardı. Çok güzeldi. Ama maalesef gitti yani. Bu hesabın da oranı düşük biraz. Sonuçta Spike var yani. Bakın öldüm ya. Neden öldüm abicim ya? Bir dakika arkadaşlar şöyle. Hop çıkış diyelim bari. Şöyle. 6000 puan hasar ver görevim vardı. Onu da belki yaparım sonra. Kutu falan açmayı düşünüyorum bu hesaba. Bir kutu açılımı videosu belki çekerim. Biriktirebilirim birkaç kutu. Güzel olur yani biriktirirsem. Vurdum. İki adam. Şuraları biraz alalım biz. Ya kardeşim yürüyüp gider misin? Lan! Şunu da bir alalım. 13 olduk. Şu lanet olasıcayı bir öldürebilir miyim ben? Tamam. 6000 kupaya geleceğim. O zaman da şey yapacağım. 8 bit gelecek.
Şu 6000 puan hasar ver görevimi bitireyim bari. 6000 puan mıydı neydi? Arkadaşlar bu arada bu geldi. Bir korktum. 6000 puan mıydı bu? 60 binmiş. 100 veriyor. Tamam, 100'ü ben 200'e şuradan çıkanla da biraz atlatırım. Tamam. Bir de Rico'yla 6 düşman yok etmemiz gerekiyor. Poco ile 3 maç kazan var. Poco görevini yaparım. İlk başta. 3 maç kazanalım. Tamam, kazanırız. Biraz yıldız puanı kasacağım ki mega kutu geldiğinde mega kutu da açacağım. Bugün mü geldi mi bakayım, şeye bakacağım. Belki bugün çünkü şey oluyor. Gel hocam. Bam bam bam. Lan öldüm. Bam. Hayır, tamam. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Öldük abi ya. Maç kazan diye görevimiz vardı. Ya. Ama hasar ver görevini yaptık. 108 şey geldi. 200. Rico görevini yapalım. O zaman bitirelim videomuzu. Videomuzda 7 olmuş. Dükkanımız şu şekilde şu anlık. Şöyle şeyler var. Aa, gelmiş zaten. Açayım mı arkadaşlar? İsterseniz açabilirim. Şurada bir bakalım. Tamam, açalım arkadaşlar. Sizin için. Şöyle şuna bir okşayalım, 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 okşayalım. Lord Denzel yapmıştım. Açtım. 36 yazdı ve karakter geliyor abi. Çok şanslıyım. Frank abi, Frank geldi. İşte bu. Videoda Frank. Videoda Frank çıktı. Yeni hesabıma. Yeni hesabıma videoda Frank çıktı. Gerçekten güzel oldu. Şöyle görüyorsunuz. Büyük kutuyu okşayarak açtım. <laughs> Frank çıktı. Büyük kutular herhalde bu zaman şimdi benim yani şeylerim, bir tane büyük kutudan Jackie çıktı. Bir tane de şimdi Frank çıktı. Frank çıkması gerçekten çok güzel oldu. Her neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar olsun. Frank'i çıkarıp bırakıyorum yarıda. Bay bay arkadaşlar. Bu videoda da 10 dakika yapmaya gerek yok zaten. Görüşürüz.